Hocam aslında en baştan itibaren tercüme haritalandırmasından başladık. Bulgulardan bahsetmiştiniz. Ondan sonra usul ve tasarruflardan bahsettiniz. Bazı metinlerin tercüme edilmediğinden bahsettiniz. Genel olarak bu çalışmanıza kuş bakışı bakacak olursak veya daha kapsayıcı bir bakışla bakacak olursak son değerlendirmelerinizi alabilir miyiz hocam?
Tabii bir tür tırnak içinde bakir bir alan ve biraz el yordamıyla yapılacak çok fazla işin olduğunu gördüğümüz bir çalışma oldu. Bu bitmiş bir çalışma da değil kuşkusuz. Şöyle yukarıdan genel olarak hani dediğiniz gibi baktığımda ya bir kere tercüme metinlerin önemli bir kısmı büyük oranda mütercimlerin katkılarıyla şekilleniyor. Bunu bir kere göz ardı etmememiz lazım ve bu açıdan özgünlük arz eden metinler ve biz kapsamlı bir şekilde Osmanlı siyaset düşüncesi diye bir alanı inceleyeceksek onun kurucu unsurlarından biri olduğu anlaşılıyor tercümelerin ve bu sebeple her bir tercüme metnin kaynak metinle mukayese edilerek müstakil olarak incelenmesi büyük bir ehemmiyet arz ediyor. Bu açıdan aslında yapılmış tek tek çalışmalar da var, başladı. Ama böyle bir siyaset düşüncesinin böyle bir büyük projeye ihtiyacı var. Şimdi Osmanlıların siyaset düşüncesini anlama ve yorumlama açısından bu tercümeler dediğim gibi çok merkezi bir yerde duruyor ama pek çok soru da sorulabilir ve aslında çalışılmayı bekliyor. Yani Osmanlıları mesela Abbasilerden Selçuklara, Eyyubilerden Memlüklere kadar geniş bir coğrafyada üretilmiş siyaset düşüncesi birikimiyle bir araya getiren, buluşturan şey neydi? Yani Timurlularla rakipsiniz ama orada üretilmiş metinleri mesela tercüme etmekte gocunmuyorsunuz. Bunların üzerine epey düşünüp taşımamız gerekiyor. Yine bazı Osmanlı tercüme metinlerinin Hümayunname örneğinde olduğu gibi tercüme edilen, yani tersine bir şeyle, faaliyetle dünya dillerine, aslında tercüme bir Osmanlı metninin dünya dillerine aktarılması, Osmanlı dışındaki dünyaya Osmanlı siyaset düşüncesinin nüfuzunun yollarından birinde tercüme metinler olduğunu bize göstermiş oluyor. Bunlar da çalışılmayı bekliyor. Şimdi muhatap kitle açısından 16. yüzyıldan itibaren artık böyle ricali devlet arasında Türkçeyi önemseyen, Türkçeyi yaygın bir şekilde kullanan ve bu dilde düşünüp üreten bir kesim ortaya çıkmış. Bir kere bunu görüyoruz biz. Türkçenin çok güçlü bir konumu var. Bu da hani Osmanlı'nın Türkçe ile ilişkisine dair olumsuz yorumlar açısından bir tersine bir veri sunuyor. Kendinden önceki yahut eş zamanlı devletlerdeki bu siyaset düşüncesi birikimiyle çok kendilerine güvenilecek şekilde ilişkiye giriyorlar, rahatlar ama kendi edebi toplumsal yapılarına da bunu aktarıyorlar. İşte bahsettiğimiz tasarruflarla. Bunun ana gerekçelerinden birisi Osmanlıların Kendilerini bütün İslam devletleri içerisinde çok ayrıcalıklı bir konuma koymaları. O yüzden bu kadar rahat bir şekilde ilişkiye girip gocunmadan aktarabiliyorlar. Çünkü biz biliyoruz ki 16. yüzyıldan itibaren artık bütün hilafet merkezlerinin de bir şekilde elinde bulunduran Osmanlı Devleti kendilerini önceki İslam hanedanlıklarının taşıdığı bir takım kusurlardan da azade olarak görüyorlar. Ve bu temsiliyeti aslında biraz da Türkçe olarak ifade etmeye de ehemmiyet veriyorlar. Yani Arapça ve Farsçanın tabii ki ehemmiyeti var, önemli yeri var ama özellikle benim anlayabildiğim kadarıyla siyaset ve ahlak sahası Türkçe olarak yeniden kurulup ifade edilsin diye hususi bir gayretleri var gözüküyor. Bu gayretleri 19. yüzyılda da devam edecek ve mesela biz 19. yüzyılda bu özellikle hilafetin Kureyşiliği bağlamında Arap dünyasındaki bir takım hareketlenmeleri gördüğümüzde yazılan metinlerde de Osmanlıların o üstün, kendilerini üstün konumda görmelerinin etkisiyle değil Kureyş'in, Arapların bir bütün halinde riyaset iddiaları anlamsızdır şeklinde metinler yazdıklarını da görüyoruz. Dolayısıyla burada Türkçeyi merkezine alan ve önemseyen ve özellikle siyaset ve ahlak alanını bu dilde üretmeye çalışan bir çaba var. Onu görmemiz lazım. İki metnin literatürü çok önemsediği gözüküyor. Birisi Gazali, öbürü Hasan Kafi Akhisari. Gazali'nin 14 çevirisinden bahsetmiştim. Hasan Kafi Akhisari de aslında bir Osmanlı müellifi, önce Arapça yazıp sonra Türkçe'ye tercüme ettiği metin bu kendisinden sonraki telif ve tercüme eserleri çok etkilemiş gözüküyor. Onu söylemiş olalım. İslam dışı birikimle ilişkiye dair biraz birkaç şey söylemiştim. Tekrar etmek gerekirse özellikle listemizde mesela Aristo'ya, Eflatun'a, Enuşiravan'a, Büzürçmihir'e atfedilen nasihatname, pentname metinleri var. Bunlar tercüme edilmiş gocunmadan. Dediğim gibi ama onlar İslam öncesi döneme ait. Eş zamanlı olarak mesela Batı'dan bu türden bir çeviri olmadığını biliyoruz. Halbuki çok daha erken bir dönemde işte Mülûk-u Küffar Tarihi diye bir tercüme var. Mesela bunu yapıyorlar. Onu söylemiş olmak lazım. Derleme türü tercümeler çok hususi bir ehemmiyet arz ediyor. Bu da özgün bir katkı. O bir konuda onlarca farklı metni tarayıp bazen bu 26 metin, bazen 30 metne çıkabiliyor. Onlardan bir takım derlemeler yapılarak tercüme edildiği görülüyor. Siyaset düşüncesi alanının Osmanlı'nın genel anlamda katkısını gösteren bir şey. Birçok kaynak metinin tek nüshası İstanbul'da. Yani Farsça bir metin var. Onu bir şekilde İstanbul Kütüphane'ne getirmişler. Dünyada başka nüshası yok. Bu da bütün o İslam dünyasının siyaset birikiminin İstanbul'da toplanması gibi bir çaba olduğunu bize gösteriyor. Yani Sultan Ahmet'in buradaki katkıları da önemli. Eğer o olmasa elimizde o metin günümüze ulaşmadı olarak belki de kaydedilecekti. Burada alınmış muhafaza edilmiş ve tercüme de ettirilmiş olduğunu görüyoruz. Bu önemli.
Müthiş bir vizyon aslında hocam.
Onu gösteriyor yani büyük oranda dünyanın her yerindeki o İslam dünyasının her yerindeki o metinlerin bir şekilde buraya aktarılması ve gündeme mümkün mertebe sokulması çabası var. Mütercimlerin kimlikleri meselesi üzerine gidilmesi lazım. Biz onu çok yapamadık. Yani işte ulemanın buradaki rolü var. Metinlerin böyle seçiminde ve aktarımında siyasal iktidarla ilişki açısından mesela pek çok yoruma açık değerlendirme yapılacak hususlar var. Yani bir metin düşünün. Adaleti çok merkezine almış, sultanın zulmünü eleştiriyor, görevlileri eleştiriyor, rüşveti eleştiriyor ve tercüme olarak dolaşımına giriyor. Aslında bunların yorumlanması gerekiyor. Yine tercüme sayıları, nüsha sayıları ve nüshaların sahiplerine bakmak gerekiyor. Bunlara baktığımızda mesela Sadrazam'a ait nüshalar var. Üzerinde okuma notları olan nüshalar var. Bu sipariş verenlerin ya da muhatap kesimin aynı zamanda bu metinlerle ilişkiye girdiğini de gösteriyor. Ama bu notların da ayrıca analiz edilmesi lazım. Sultan Fermanı ile yapılan tercümelerin de ayrıca hususi olarak zaten değerlendirilmesi lazım. Katalog kayıtları ve özellikle yüksek lisans tezlerinin, bu bazı siyaset tercümelerini ele alan tezlerin de çok yeterli olmadığını, güvenilir olmadığını en azından söyleyelim. Çok büyük kapsamlı bir aslında bir boş alan var. Çok fazla disiplinden pek çok arkadaşın katkısıyla geliştirilip şekilleneceğini ben umuyorum. Davet için teşekkür ediyorum tekrar.
Hocam epey ayrıntılı anlattınız aslında. Hem ilk yaptığınız filtreleme yöntemlerinden bahsettiniz. Hem tercüme sebeplerinden epey ayrıntılı bahsettiniz. Usul ve tasarruflardan bahsettiniz. Çalışmanızı şimdiden tebrik ediyoruz. İnşallah en yakın sürede yayına da hazır olur. Davetimizi kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim davet için. İnşallah dediğiniz gibi olur ve yeni sorulara, yeni çalışmalara vesile olur.
İnşallah biz de buraya tekrar bekliyoruz sizi hocam.
İnşallah.